Şimdi sıradaki haberde yine Müge'ye bir şey soracağım. Müge, böyle kameraya bakarak soruyorum. Müge, Gülse Birsel'in yatırım işinde çevresindeki insanlara bu kadar destek olduğunun haberini daha önce yaptın mı?
Daha önce yapmadım. Daha önce ama Müjde Ar'ın yaptım. Bazı insanlar vardır böyle birbirlerini yönlendirirler. Al bu evi, al bu arabayı, paranı altına yatır, paranı ona yatır falan.
Evet, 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 evet. Benim hayatımda da var. Hı hı.
Ama Gülse Birsel'i bilmiyordum tabii. Çünkü Yalan Dünya ve Avrupa Yakası bakma sen kapalı bir grupta, onların her şeyi sızmazdı basına ama Hakan Meriçliler söylüyor şimdi.
Hı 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 hı.
Yavaş yavaş bilgiler dökülüyor.
Dökülüyor, izleyelim.
Hakan Meriçliler'den eleştirilen Gülse Birsel'e destek. Gülse Birsel'in dizisi Yalan Dünya'daki Çağatay karakteriyle geniş kitleler tarafından tanınmıştı Hakan Meriçliler. Hakan Meriçliler'e Vural Çelik'in cenazesine katılmaması ve sonrasında yaptığı açıklama nedeniyle eleştirilerin odağında olan Gülse Birsel'i soruyoruz.
Onu özetlersek çok hakkaniyetli, çok namuslu, çalıştığım meslektaşlarına onun kadar iyi davranan, hatta biraz önce de konuştuk, aynı şeyleri söyledim.
Bana da anlattı biraz önce aynı şeyleri anlattı kesinlikle.
Bu kadar haksızlığa uğramasına tahammül edemem. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün bir evim varsa onun sayesinde. Çünkü reklam film anlaşmasını bile kendisi yapmıştır. Evin fotoğraflarını yollayıp lütfen bu reklam parasıyla bu evi al Hakan'cığım demiştir. Daha önceden de tartışmalar oldu. İşte az kaşe veriliyormuş. Hepsi doğru değil hiçbiri.
Evet.
Herkese hakkı verildi. Gülse Hanım şu özetler. Çok hakkaniyetlidir.
Ücret konusunda, ücretler konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadınız değil mi? Ödemeler konusunda da.
Hiçbir zaman, hiçbir konuda.
Çok güzel.
Şöyle bir şey daha söyleyerek noktalayacağım. Avrupa Yakası'nda Gazanfer Bey, Gülse Hanım'ın rolünü kabul ettiği için Yalan Dünya gibi yeni bir dizide sokağımızın adı Gazanfer Özcan Sokağı'ydı. İki, eşinin evi çok uzaktaydı. Kendisine Barbaros Bulvarı'nda sete çok yakın bir yer tuttu. Özel şoför ayarladı. Gülse Birsel budur. Hakkaniyet.
Eminim ki tabii ki Gülse Birsel'in iki işinde de Avrupa Yakası ve Yalan Dünya'da oradaki ekipteki bütün oyuncular güzel yatırımlar yapmıştır, iyi kazanmışlardır burada, eyvallah. Ben sadece şöyle bir soru bırakmak istiyorum buraya. Zamanlama olarak çünkü Vural Çelik'le Gülse Birsel'in kırgınlığı üzerine vefatından sonra yaptığı açıklamalar çok tepki aldı ve bunun üzerine Hakan Meriçliler'in böyle bir cümle kurması, bugün bir evim varsa Gülse Birsel sayesinde demesi bana zamanlama olarak çok manidar geldi.
Çünkü Vural Çelik, rahmetli Vural Çelik'in ölümünün ardındanki konuşmalar Gülse Birsel'i zor durumda bıraktı.
Hı hı.
O da bayağı sıkıntıya düştü.
Evet, evet, evet.
Bunun sıkıntısını yaşadı. Sonrasında Şener Gürler Gülse Birsel'in hiç öyle biri olmadığını, arkasına Hakan Meriçliler onun sayesinde bir ev aldığını.
Hı hı, hı hı. Destek amacı.
Evet, aslında ekip ikiye bölünüyor çünkü yaklaşık 1,5-2 yıl önce de Gonca Vuslater'i hakkı olan paranın kendisine ödenmediğine dair bir açıklama yapmıştı. İşin ucu Bu işin, bu Avrupa Yakası'nın, Yalan Dünya'nın yapımcısı Sinan Çetin'e kadar uzamıştı.
Evet, evet.
Hatta şöyle bir şey hatırlıyorum.
Ne?
Sinan Çetin'le de Gülse Birsel arasında o dönem öyle sıkıntı vardı. Yani Gülse Birsel de hakkını almak konusunda orada Sinan Çetin'le bir sıkıntı yaşamıştı.
Yani bundan ne çıkarıyorsun Müge?
Yani
Anladım. O zaman bu iş bu arada çok böyle içinde yayın sırasında, yani yayında varken bu iş, daha doğrusu Yalan Dünya ve Avrupa Yakası, içeride çok tartışmalar, çekişmeler çok olmuş bir iş. Demek ki kimilerinin hakkı verilmemiş, kimileri senaryoda daha fazla yer bulmak için gerilim dolu sohbetler, konuşmalar içine girilmiş. En kibar haliyle söylemeye çalışıyorum şu anda. Gülse Birsel bence yaptığı o açıklamadan dolayı çok pişman. Geri adım atma konusunda da aslında naif geri adım attı ama bence çok net bir geri adım değildi. Bunun şeyleri, etkisi devam ediyor ve birazcık toparlanma durumu.
Yelda, eskiden bizler böyle
İnsan hata yapabilir bu arada. Gülse Birsel de böyle bir hata yapmış olabilir.
herkes hata yapabilir.
Hepimiz hata yaparız.
Hata hepimize mahsus bir şey. Şöyle bir şey, eskiden biz gazetelerde, televizyonlarda falan çalışırken hiç mi hakkımız yenmedi?
Aa, hem de nasıl?
Oo! Ama bizim dönemimizde, ay ben de her şey bizim dönemimizde diye başlama, eskide kaldım çünkü. Şöyle düşünürdük. Ben onlar için söylemiyorum. Bak şu an aklıma geldi.
Evet, evet.
Tabii ki herkes her şeyi açıklamakta özgür. Niye konuşuyorsunuz diyemem.
Konuşulanı yorumluyoruz.
Bir sıkıntı olursa maddi manevi bize ne öğretildi biliyor musun? İyi mi kötü mü bilmiyorum.
Söyle bir.
Kol kırılır, yen içinde kalır.
Evet, sus.
Bu patronla bu iş yerinde, bu iş arkadaşlarında çalışırsın.
Yani bu sus demek.
Harcama herkesle aynı anda. 3 gün sonra yine buluşursunuz. Bu dünya yalan dünya, bu dünya küçük dünya.
Evet.
Aman sus diye diye büyütüldük, ne bileyim ben. Ama onlar mı doğru, onlar mı doğru söylüyor, biz mi doğru, işte orası tartışmaya açık.
Anca böyle özetlenir sevgili seyirciler. Şimdi
Ben doğruyuz diye demiyorum ha. Gördüğümüzü söylüyorum yani.
o kadar güzel söyledi ki onu dinlerken şu anda Müge'yi böyle çalıştığım geçmişte böyle çalıştığım, evet.
Ama patronlar öyle öğretirdi.
Aman hani sus, aman hani böyle sakın konuşma.
Bak çok konuşursan seni diğer patron izler almaz denirdi.
Evet, aynen.
Çünkü patronlar ister ki içeride yaşanılan bir takım şeyler dışarıya sızmasın.
Evet. Evet.
Seni alacak olan ötekisi de der ki bu burada konuşuyorsa bende de konuşur.
Evet.
Piyasan biraz da bu yüzden küçülüyor bazı insanların piyasası bu yüzden daralıyor.
Acaba bu kadar köklü susmak mı?
Ha yok, haksızlığa karşı susmaktan bahsetmiyorum.
Hakkını aramak mı? Yani bence bir haksızlık yapıldıysa bu kim olursa olsun söyleyeceksin.
Konuşacaksın. Onu da söyleyeceksin.
Hakkın yendiyse söyleyeceksin.
Ya da davanı açarsın.
Gerekli resmi yollarla da evet yürüyeceksin.
Dava açarsın. En güzeli dava açmak.
Bence bizim zamanımız, ben de oraya çünkü ucundan yetişiyorum. Birazcık
Sus otur zamanı.
yani bence kendimize haksızlık ettiğimiz zamanlar Müge.
Yok geri. Tabii canım, işte ben doğru diye anlatmadım zaten. Öyle bir dönemden geçtik. Devam edelim.
Pınar Altuğ'la birlikteyiz.
İyiyim, siz nasılsınız?
Ekranlarda sizi ters köşe bir rolle görecek miyiz Pınar Hanım?
Olabilir tabii ama tabii şöyle, yani bu tipin müsaade edeceği ters köşe olabilir ancak. Yani kötü kadın olur ancak. İyi kadın hani hep iyi ve anne falan falan oynadım ama hani atıyorum benden işte atıyorum köylü kadına çıkmaz. Yani çıkar ama çok tepişmek lazım.
Dizilerde erkek oyuncuların kadın oyunculardan daha fazla kazanması hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Biliyor musunuz biz mankenlik yaparken de kadın mankenler erkek mankenlerden daha çok para alırdı. Zamanında böyle bir şey vardı ama bu söylediğim hani 20 küsur sene önceden bahsediyorum, şimdiden değil. Zaman zaman bu dengesizlikler olabilir. Burada aslında mesele şeydir. Mesela biz Tamer'le birbirimizi çok kollardık. Birol zaten çok çok doğru davranan bir adamdır. Dolayısıyla biz birbirimizi kollardık. Burada birazcık da aslında ekibin birbirini kollaması da gerekiyor galiba.
Merakları Burak Özçivit giderdi. Fahriye Evcen'in giydiği kürk gerçek mi değil mi? Fahriye Evcen'in Fransa tatilinde giydiği ve 20 kare paylaştığı kürklü karesi sosyal medyada görgüsüzlük diye yorumlanmış, kürk gerçek mi değil mi diye de tartışma konusu olmuştu. Bu tartışmalar devam ederken Fahriye Evcen'le Burak Özçivit'i yemek yerken görüntülüyoruz. Bu kürk gerçek mi değil mi Burak Özçivit'e soruyoruz.
Tatildeki Fahriye Hanım'ın kürkü konuşuldu ama gerçek mi değil mi diye soru işaretleri oluştu.
Yok kardeşim, gerçek değil ya.
Peki.
Rahat olun.
Çok rahatız. Vallahi çok rahatladım.
Hı.
Fahriye Evcen'in <laughs> kürkü rahat şey gerçek değilmiş. Burak Özçivit diyor ya rahatlayın.
Evet. Evet.
Çok şu an itibariyle çok rahatladım.
Evet, çok çok rahatladı.